Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapalım? Burada ne var? Dondurmacı açmışlar. Acaba kimdir? Aa, acaba kız niye ağlıyor? Neyse biz gidelim. Ya bugün şanssız mı ya? Galiba hiç Türk yok. Bakayım. Aa, çok varmış Türk be. Ben de diyorum Türk yok. Galiba birazcık kuaförcü. Bugün kuaförcü olacağız. Kuaförcü olmamız için şimdi önce bir ama üstüme kuaförcü kıyafetlerini giymem lazım. Şuradan bulayım. Hangisini giyelim? Gidelim gidelim gidelim. Şurada kuaförcü kıyafetleri vardı. Çok. Ama güzel. Güzel arkadaşlar. Aynen. Ben niye basmıştım az önce? Buna basmıştım arkadaşlar. Heh, işte. Peki alalım. Şöyle çalışalım. Ee, arkadaşlar şimdi bir e, sağdan bir ödev yapıyorum. Bir sağdan sizle konuşuyorum. Mesela buyurun yazalım gitmeden. Neyse. Buyurun. Buyurun. Ya bir git. Ya Rabbi göster. Buyurun. otuz beş. Ne yapıyorsun ya arkadaşlar? Bunu artık bıraktı gitti. Neyse kapatayım. Tamam. Açtım. Kapatalım. Tamam. Ya paramı ver. beş lira. beş lira, beş lira, beş lira. Ya paramı versene.
Neyse. Ya Rabbi yastar. Paramı vermiyorsun, ben de seni polise şikayet ederim. Aynen ya. Hemen arayayım polisi. Ben arayayım polisi. Evet arkadaşlar. Birinde tabii ki de kuaförcü yerine polis olacağız diğer videoda. Ama bu videoyu e, bir kere ilk kez çekiyorum kuaförcü olma videosunu. Aslında zamanları da gelecek. Yeni açtığım için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Mesela şöyle suyu kapattım mesela. Daha şöyle mesela burası oturuyorsunuz. Bir şeyler yapıyoruz. Böyle yapıyorum işte. Ya keşke bir müşteri gelse de onunla ilgilensem. Öf ya, dur hemen tabela koyalım da anlasınlar. Benim gelecekteki halim. Ne de olsa sen benim gelecekteki halim. Anne baksana bana uzuyor boyum. Her gece süt içip sarıyor boyum. Saçlarınla oynamak en güzel oyun. Tabii küçük arkadaşlar. Nasıl ya bu da e, bunları ben alttan koyduğum için küçük gözüküyor. Üstten koymamız lazımmış. Boyum bunu alttan koyduğumuz için olmuyormuş arkadaşlar. O yüzden üstten koymamız lazımmış. Şöyle. Olacak mı şimdi? E, tam dolmuş da. Akşam oluyor. Hemen. Kuaför ve ve gelin. Kuaföre gelin yazdım arkadaşlar. Tabii herkes kaça gidiyorsun, kaça gidiyorsun diyorsunuz. Aa, söylesem inanmayacaksınız. Ben neyse bu araba kim sahipsi. Neyse ben size sonra aradan arabamı göstereceğim. Anne baksana bana uzuyor boyum. Her gece süt içip sarıyor boyum. Ee, tabii şarkı söyledim ama hmm, neyse. Neyse ya. Aha, böyle yapayım. Şöyle. Hmm. Yapacağız arkadaşlar, burada saçımı boyatacağız işte. Kişi bineceğiz biz böyle saçını boyatacağız. İşte burada bir kişi bineceğiz biz böyle saçını boyatacağız yapacağız. Saçını boyatacağız. Makas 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 alalım. Neyse bunları götürelim, gereksiz şeyler.
Şuradan. Ah, seni mi canım lan? Neyse. Şuraya şeylerden makas yok mu ya? Galiba da yok. Hmm, tamam. Bari birazcık süpürürüm, sularım çiçekleri. Tamam. Nerede lan? Heh. Şurada çiçek. Suluyoruz. Sula sula gidelim. Yolda camaşım. Süpürelim. Oo, ne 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 ne. Evet arkadaşlar, burada kitap okuyacak şeyimiz var. Ha, arkadaşlar buraya gelmişiz. Diyorum. Tamam. <sighs> Kafa burada. Bence bu kuaför. Kuaföre gelin tekrar bence. Burada saç fiyatları şey olacak yazacağım. Ama hiçbir şey değil aslında. Hızlıca yaparım. Şöyle şöyle. Saç boyatma tma beş lira lira. Saç boyatmak beş lira. Hayır hayır olmadı. Saç boyatmak beş lira. Altın elma neyse. Kuaföre gelin, kuaföre gelin. Arkadaşlar bu bir videomuzun sonu. Gerçekten çok zordu ama hiç kimse gelmiyor. Müşteri gelseydi de. Belki müşteri gelir yani. Videonun sonu demiyorum. Neyse. Burada evimi yapayım çünkü burada olsun. Çünkü benim hem şurada da olsun. Bekle.
C K. Ee, burada niye var ya? Kim yaralandı yine? Neyse, hiç yazışmıyorum ama. Ege? Ege demedim. Ege, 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 Ege arkadaş ekle. O benim eski arkadaşımdı. Sür kaptan gidelim yarından diyarlara. Sen yüzden dilenim. Neyse. Ece. Tamam. Çok güzel pembe boyayalım. Şimdi Ece yazıyor. Neyse. Kuaförümün önünde durmuş. İstoplamış, istoplamış. <laughs> Neyse. Saç boyatmak beş lira. Ee, kuaföre gelin. Hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Herkese gerçekten çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi güle güle.